Çok güzel panolarımız vardı. İş Üniversitesi'nde birkaç tane sattık orada. Ben Gülay Aslan Bölek. Kadın Kooperatifinde, Kayapınar Kadın Kooperatifinde çalışıyorum. Biz kooperatif olarak ürün yapıyoruz, getirip ürünlerimizi burada satıyoruz. Kazandığımız parayı kadın kooperatifindeki üyelerle bölüşüyoruz. Hepimiz ön, bütün kadınlar ön plandadır. Herkes kendi emeğiyle çalışıyor. Kendi çabalarımızla bir araya getir gelmişiz. O yüzden elimizden gelen herkesin branşları ayrı ayrıdır. Yapıyoruz, onları getirip burada satıyoruz, para kazanıyoruz. Tabii ki bütün herkesten yardım ve destek istiyoruz. Yaptığımız ürünlerin satılmasını istiyoruz. Burada üç dört branş ürünlerimiz var. Örgümüz vardır, çini vardır, ahşap vardır. Bütün şey kolye takımlarımız vardır. Sabun yapıyoruz. Sabun el emeği, göz nuru derler ya, bizim sabunumuz da organiktir. Kendimiz yapıyoruz. Tabii dışarıdan gelen yerli turistler bayağı ilgi görüyor. Tablolarımızı çok beğeniyorlar, alıyorlar. Sabunlarımızı çok beğenip alıyorlar. Yani beğeniliyor. İhti-, bütçesi el verenler alıyorlar yani.